İyi akşamlar. Bizler Denizli İYİ Parti Gençlik Kolları Teşkilatı olarak günün önemi gereği siz değerli basın mensupları ve değerli halkımıza bir takım açıklamalar yapmak istiyoruz. Bizler iyi gençler seçimlere hazırız. Bizler mevcudiyetini ve istikbalini aziz vatanımıza adayan, hak, adalet, özgürlük uğruna yola çıkan cesur ve korkusuz gençleriz. Bizler sarayların veya bir takım muktedirlerin baskısı altında hareket etmeyen, fikri hür, vicdanı hür olan gençleriz. Ve herkes bilsin ki zalimlerin karşısında duracak olan da bizleriz. Bizler bu ülkenin, Cumhuriyet'in temel değerlerine, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına sahip çıkan gençleriz. Bizler ülkemizin, vatanımızın sevdasına tutulmuş, her türlü siyasi gömleklerini çıkarmış olan iyi gençleriz. İyi Parti tüm teşkilatlarıyla beraber gençlik kolları olarak seçimlere hazırız. Siz değerli kardeşlerimizi de bu haklı davamıza, Yüce Türk Milleti adına yürüttüğümüz davamıza bekliyoruz, davet ediyoruz. Teşekkür ederim.